Hukukçu yazar Ahmet Erimhan, Yeni Mesaj gazetesince Çorum'da düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma ve Ehl-i Beyt programında konuştu. Erimhan'ın gündeminde son günlere damga vuran Barzani'nin Diyarbakır ziyareti ve dershane tartışması vardı.
Dünyada hep ahirette daim eylesin. Allah Teala AKP, PKK, Fethullah Gülen üçgeninde ülkeyi zapturapt altına alan koalisyonda hep birlikte yaşıyoruz, görüyoruz. Derin çatlaklar var. İktidar masasında rant için verilen kavga her demeçte ne kadar ilkesiz olduğunu bir kez daha, bir kez daha ispat ederek parçalanıyor. Fethullah Gülen başbakanı firavunlukla suçluyor. Hükümet, sen misin başkanlığıma taş koymaya çalışan, ben de sana akan paranın önünü keserim diyerek cevap veriyor. Dünün kuzu sarması Öcalan Erdoğan ittifakı da sarsılıyor. Takviye kuvvet olarak Barzani'ye selam durulmasının sebebi bu. Barışla paketlenmiş terör ve bölünme seçim satımı halinde şahsi iktidar hırslarından beslenerek büyük bir çatışmaya dönüşüyor. Kardeşlerim, bu kez şu tarihin kırılma anında başarmak zorundayız.
Hukukçu yazar Ahmet Erimhan konuşmasında çözümün adresini de işaret etti.
Cemaatin cemaat değil bir rant paylaşım adresi olduğunu görüyoruz. İktidar deseniz yabancıların ağzından çıkacak bir çift söze bağlı ömürleri. Örgüt terör ise 1000 yıllık beraberliği bozup ikinci İsrail'i kurmayı bizlere özgürlük diye yutturmaya kalkıyor. CHP'nin başında onca yıldır Alevilerin oyları ile iktidar olduğu halde hiç kimse bana CHP bir Alevi partisidir dedirtemez diyen bir genel başkan var. MHP içinse şunu söyleyebiliriz. Erken seçime giderek 2002'de AKP'nin önünü açan, Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı seçtiren bir genel başkanları var. Geriye kim kalıyor kardeşlerim? Allah'ınızı severseniz ve vicdanlarımızı elimize koyarak söyleyelim, kim kalıyor? Ehli Beyt'e gerçek bir gönülle bağlanarak benim yerim Alevi kardeşimin yanıdır diyen kim? Rusya Duması'nda milli ekonomi modeliyle dünyaya meydan okuyan kim? Ülkemin yaşadığı her derde kalıcı, ithal olmayan evrensel ölçekte çözümler üreten kim? Ezberler bozan, dosta huzur, düşmana korku salan kim kardeşlerim? Evet, onun için diyoruz ki kardeşlerim, bize bir baş lazım, bize bir Haydarbaş lazım.
Yeni Mesaj gazetesinin Çorum programında konuşan isimlerden biri de hukukçu yazar İbrahim Berk'ti. Berk de dershane tartışmasına değindi.
Bu AKP ile Pensilvanya bir elmanın iki yarısı. Şimdi bu elmanın iki yarısı Abdullah Öcalan ve Barzani bıçağıyla yarılınca içindeki kokular etrafa dökülüverdi. Nasıl bir çürük elma olduğunu hep beraber izliyoruz. Şimdi Hizmet Hareketi Pensilvanya Başbakan'a diyor ki bu Firavun, buna dikkat edin, Firavundur. Bu Karun'dur. Şimdi aziz Türk milleti, siz de o Pensilvanya'ya sorun. 2010 seçimlerinde mezardakiler bile kalkıp AKP'ye oy versin diyen sen değil miydin? Sen Türk milletine bugün Firavun dediğini Musa diye yutturmadın mı? Sen Türk milletine Karun'u Harun diye yutturmadın mı? O zaman ona millet olarak vereceğimiz tek bir cevap var. Hadi oradan.
Dershane tartışması ekonomist Selim Kutil'in de gündemindeydi.
Yok eğitimde şöyle oluyor, böyle oluyor. Bunların hepsi bahane. İşin bir yönü tamamıyla duygusal. 1 milyon 700 bin öğrenci dershaneye gidiyor. Bunun 650 bin civarındaki demin bahsedilen cemaatin dershanelerine gidiyor. 5 liradan 5 bin liradan çarparsanız yılda 4 katrilyon bir rant var ortada. Olay tamamıyla duygusal.